Ediyoruz. Ben çocuğa ilk buluşmamızdan <laughs> bir ay boyunca oppa yerine appa dedim. Yani çocuğa sevgilim yerine baba diye hitap etmişim. Çorap arkadaşlar yanmal demek. Soğan da yampa yani. Şimdi ben bağırıyorum. Biz sürekli erkek arkadaşımla restorana gidiyoruz her gün. İmo yanmal çüseya. Yani Türkçe ne dedim ben? Teyze bana çorap getir. <laughs> Ya böyle rezillik olabilir mi? Olabilir mi ya? Düşünsene, numara olarak, sayı olarak on sekiz diyemedim ve adamın suratına fuck you der gibi <laughs> şibal dedim ya. Ya arkadaşlar gerçekten rezilliğim, annesi sabit bana bakıyor böyle kaş göz yapıyor, ben diyorum artık bir de öyle bir şey yok. Gidip de kahveciye sümük isteyecek halim yok. Kahve istediğim belli yani. Merhaba arkadaşlar, ben Mira, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size benim için trajedik ama sizin için <laughs> belki komik olabilecek komik Kore'deki anılarımdan bahsedeceğim. Aslında bayağı kötü hallerini daha düşününce böyle utanıyorum ve bayağı e, kendimi garip hissediyorum. Neyden bahsedeceğiz arkadaşlar? Bugün biliyorsunuz Korece'de kelimeler birbirine, bazı kelimeler çok benziyor. Aşırı benziyor. Tek bir harf değişince anlamı tamamen değişiyor. Ve benim ilk Kore'ye gittiğimde Korecem olmadığı zamanlarda kullandığım hatalı kelimeler yüzünden başıma gelmeyen kalmadı arkadaşlar. Hep birlikte bugün bu <laughs> bunu anlatacağım. Kendimi size, herkese Kore'de rezil ettiğim gibi siz de bana güleceksiniz. Yapabilecek bir şey yok. O zamanlar alışmıştım artık. Evet, hadi başlayalım. Ama önce na, ne diyoruz? Bir saniye. Bugün bomba gibiyiz. Ne diyoruz? Intro. Aa, bir dakika bir dakika. Üstümdekini yeni aldım. Nasıl? <laughs> Hemen. Çok güzel değil mi? Çok tatlı böyle kolları falan. Her neyse, o zaman intro. Arkadaşlar ben Kore'ye gittiğimde, bunu benim kanalımı izleyenler biliyor. Ben Kore'ye bir fan olarak gitmedim. Kore'yi sevdiğim için gitmedim. Dünyayı dolaşırken keşfettim Kore'yi. Ve e, e, hal böyle olunca ben Kore'ye gittiğimde daha annyeonghaseyo demeyi bilmiyordum yani. Merhaba demeyi bile bilmiyordum. Sadece böyle etrafa avanak avanak bakıyordum. Çünkü amacım o zamanlar hani bir iki ay kalıp sonra geri dönmekti. Ama işler öyle olmadı. yedi sene <laughs> kaldım.
<laughs> yedi senede çokmuş ya şimdi düşünüyorum. Her neyse arkadaşlar. Biliyorsunuz Korece'de kelimeler birbirine benziyor ve benim o zamanlar kanalımı tekrardan takip edenler, benim zaten her şeyimi biliyor artık, bilmediğiniz şey yok. Ee, benim eski erkek arkadaşımla olan dramamı biliyor herkes ve o erkek arkadaşımdan sonra ben ayrılıp yeni ufuklara yelken açmışken süper birisiyle tanışmıştım. Bunu da hepiniz biliyorsunuz. Çok uzun yıllar Koreli bir erkek arkadaşım oldu. Hayır. Tabii ben böyle yeni birisiyle çıkıyorum. Yeni hevesler, yeni aşk doğuyor. E, tabii ki Korece kelimelerde de halen daha çok iyi değilim o <laughs> zamanlar. Şimdi yalan söylemeyeyim. E, halen daha bu arada süper Korece konuştuğumu iddia etmem hiçbir zaman. Her neyse arkadaşlar. E, ben Koreli erkek arkadaşımla buluşuyoruz. İşte sürekli yemeklere gidiyoruz, şey yapıyoruz, beraber yemek yiyoruz, ediyoruz. Ben çocuğa ilk buluşmamızdan <laughs> bir ay boyunca oppa yerine appa dedim. Yani çocuğa sevgilim yerine baba diye hitap etmişim. O da böyle çok cool biri olduğu için böyle e, şey yapmıyordu. Ne gülüyordu ne de hayır bak e, canım benim bu böyle söylenmiyor şöyle diye öğreten birisi de değildi. O yüzden ben çocuğa bir ay boyunca appa, <laughs> appa diye hitap ettim. Appa, appa, appa. Meğerse oppaymış yani o zamanlar tabii ki de bilmiyordum ben. Ee, bunu nasıl öğrendim peki? Yine benim erkek arkadaşım söylemedi bunu bana ne yazık ki. En büyük dram zaten bu. Ben bir ay boyunca hani benim evime geliyordu, beraber akşam yemeği yiyordu. Ya her gün buluşuyorduk diyebilirim size. Her gün ben çocuğa appa diye hitap ediyordum ve restoranın ortasında da appa diye bağırmışlığım var yani. Çok rezil bir şey ya. Of, inanılmaz rezil ya. Aklıma geldikçe halen daha konuşuyoruz bazen. Benle dalga geçer. Bana appa de falan der böyle. Çocuğa bir ay boyunca baba dedim ve bunu nasıl öğrendim arkadaşlar? Ee, beni annesiyle tanıştırmaya e, götürdü ve ben <laughs> annesinin yanında çocuğa appa yani baba diye hitap ettim. Annesi böyle kaldı. Annesi çok tatlıdır bu arada. Halen daha konuşuruz. Canım benim, omma diyorum ben ona halen daha. Ee, erkek arkadaşıma da appa diyordum. Her neyse. E, appa mı falan böyle kadının yüzü değişti. Ben de ay dedim herhalde hoşlanmadı. Hani öyle şey sevgili olaylarından falan. Ondan sonra sonra beni kenara çekti. Şey dedi, sen niye dedi appa diyorsun dedi. Baba diye hitap ediyorsun erkek arkadaşına. Ben de şey dedim ya Korece'de öyle olduğunu ben duydum ama falan. O oppa dedi, appa <laughs> değil dedi.
<laughs> Kadın beni, <laughs> çocuğun annesi beni kenara çekip e, bunu izah etti ve ben o zaman hayatım boyunca herhalde hiç o kadar utandığımı hatırlamıyorum. E, yüzümün rengi kıpkırmızı oldu. Ben zaten hemen kızarırım. Kıpkırmızı oldu ve iğrenç bir duyguydu ya. İğrenç bir duyguydu. Sonra gittim erkek arkadaşıma, sen niye bana söylemiyorsun ya? Niye beni düzeltmiyorsun? Rezil oldum falan dedim. E tabii ona da rezil olmuş gibi hissediyorum. Çok da konuyu uzatmadım. Bir daha da oppa, appa hiç karıştırmadım. Ömrümün sonuna kadar öyle bir kelime kullanmadım çocuğa. <laughs> Çok büyük dram oldu benim için çünkü ya. Böyle bir dram yok. Sadece bununla kalsam iyi. Hadi oppa appa tamam, hadi biz geçiştirdik. Zaten e, uzun dönemli bir ilişkim ol, ol, oluyor o zamanlar. İşte e, içimdeki rezil olma duygusunu biraz attım <laughs> içimden. Annesiyle çok samimi olduk falan derken böyle o oppa appa hikayesi Allah'tan kapandı. Kapanmasaydı ne olacaktı? E, geldik babasıyla tanışmaya. <laughs> Ben tabii ki de arkadaşlar beni tanıyorsunuz. <clears throat> Bir olay olmadan benim günüm geçer mi? Geçmez. Yani mutlaka bir günüm olaylı geçiyor. Babasıyla tanışacağım. Çok gerginim. Ee, böyle Kore kültüründen ötürü yemeğe çıkacağız ama ye, e, alkollü bir yemek. Ee, bana önceden erkek arkadaşım tembihledi işte e, alkolü böyle göstermeden içeceksin, işte sofradan yemeği kal- bitirip kalkmak yok falan. Zaten ben böyle gerginim. Ee, Kore kültürü nasıl yapacağım, işte e, içkiyle tokuşmak yok, işte böyle bir sürü böyle yemek şeyi, böyle ortada böyle onların pançanları var. Onları işte babama doğru içeceksin falan böyle. Ben zaten gerginlik had safhada. Zaten Korece'de sıfır. <laughs> Adam bana bir şey sordu. Şu anda tam olarak ne sorduğunu hatırlamıyorum ama sonucunu çok net hatırlıyorum. Zaten halen daha o aile içerisinde unutulmadı bu. Ee, benim arkadaşım da bu arada çok küfür kullanan birisi. Cool, böyle sürekli küfür kullanır işte böyle. Telefonla konuşurken arkadaşlarıyla. Koreliler bu arada çok küfür kullanan birisi. Adam bana bir şey sordu. Benim cevap olarak on sekiz demem gerekiyordu arkadaşlar. Yani şippal demem gerekiyordu. Ee, ben heyecanla şibal dedim. <laughs> Yani bu Korece'de hani siktir git, hani böyle fuck demek. Şiba, ah şiba falan böyle yapıyorlar Koreliler. Fuck falan dedim yani böyle hani çok kötü bir durumdu. O sırada size anlatamam. Adama tam böyle sojuyu şat yapacaktı. Adam böyle kaldı. Ee, ben hani şippal dediğimi düşünüyorum tabii ki de o sırada. Ee, bir şey sordu bana. Ne sordu? Ve on sekiz diyeceğim işte. Numara olarak, sayı olarak on sekiz diyemedim ve adamın suratına fuck you der gibi <laughs> Şibal dedim ya. Ya arkadaşlar gerçekten rezilliğim, annesi sabit bana bakıyor. Böyle kaş göz yapıyor, ben diyorum artık bittim. Yani benim hayatım bitti yani orada. O kadar gerçekten bu e, Appo olayından sonra bir de bunu <laughs> yaşadım. Babasının suratı değişti. Böyle Koreliler için böyle şeyler çok böyle böyle bir de böyle bizim Türkler olsa mesela anlayışla karşılar. Böyle şaka ol, hani çocuk Korece bilmiyor falan der. Onlarda öyle bir şey de yok. Adamın suratı değişti. Böyle şat yapıyordu. Onu masaya koydu, kalktı gitti sigara içmeye falan. Ben dedim yandım. Ben eve gideyim lütfen. Ee, yani şey e, olmasın yani. Hani sorun çıkmasın. Ağlayacağım, ağlayamıyorum. Kıpkırmızı, şu başımdan aşağı kıpkırmızı <laughs> oldu. Sonra işte e, erkek arkadaşım babasına durumu açıkladı. Ben ya işte onun yanında çok böyle küfür kullandığım için herhalde aklında kaldı falan. Şimdi ondan sonra da erkek arkadaşıma bağırmaya başladı adam, babası. <laughs> Sen niye kızın yanında küfür kullanıyorsun? Ayıp değil mi böyle bir şey bir falan diye. Ben durumu kurtardım ama o, bu sefer de erkek arkadaşım boka battı <laughs> beni kurtarmak için. Ama gerçekten iğrenç bir duyguydu. Adamın suratına ilk tanışmamda yani kayınbaba, kayınbaba mı oluyor her neyse. Düşsenize yani e, tanışıyorsunuz, adamın suratına fuck you diyorsunuz ya. Böyle bir olay yok. İğrenç ya. Ya gerçekten şu aile, ondan sonra ilk tanışma olaylarında yaşadığım rezillikleri size anlatamam ya. Tabii bunlar en dramatik e, anılarımdan bazılarıydı. Daha bir sürü anı var ancak dakikalar tabii ki de yetmiyor. Ama e, size böyle ufak ufak şeyleri de söyleyeyim. <clears throat> Başka benzer kelimelerle de ben çok sıkıntı yaşadım. Halen daha e, mesela şu kapi, kopi olayları beni çok geriyordu. Kahve alacağım. Gidiyorum kahveciye. E, işte kapi diyorum. Bana bakıyorlar. Ya anlayıver, sen kahvecisin zaten. Hani ne istiyor olabilirim? Kopi arkadaşlar sümük demek. Yani burnunuzdan akan sümük. Kopi. Kahve de kapi. Yani O'la A'yı beraber söylüyorsunuz. Kapi. Yani ben ilk zamanlar kopi kopi dedim diye ondan sonra böyle bir bakıyorlar, anlamıyorlar ne dedi falan. Yani sen zaten kahve satıyorsun. Sümük isteyecek halim yok senden, değil mi yani? Bizim Türk mesela aklımız hemen çalışır. Lep demeden leblebi anlarız. Onlarda öyle bir şey yok. Gidip de kahveciye sümük isteyecek halim yok. Kahve istediğim belli yani. Bu e, olayı ben uzun bir süre şey yapamamıştım. Artık erkek arkadaşım demişti. O e, sümük demek. <laughs> Aşkım sümük demek. E, sen işte kapi diyeceksin falan demişti bana. Onu zamanla geçtikten sonra e, bir de şeyde çok sıkıntı çekmiştim. Şu saçın şurası niye böyle? Neyse.
Bir de gerçekten benim sıkıntı çektiğim e, iki kelime vardı arkadaşlar. Ço- çorap ve soğan. <laughs> Yani diyeceksiniz ne alaka? Gerçekten ne alaka? Tek bir kelime değiştiğinde anlam tamamen değişiyor. Biz restorana giderdik sürekli barbekü yemeye. Biliyorsunuz hani Kore restoranlarında ortada böyle kimchi, soğan, sarımsak, yeşillik falan böyle bir sürü side dish olur, pançan olur. E, e tabi hal böyle olunca sürekli onları sınırsız istetebiliyorsunuz. Size getiriyorlar masaya, tamamlıyorlar onu. E, çorap arkadaşlar yanmal demek. Soğan da yampa yani. Şimdi ben bağırıyorum. Biz sürekli erkek arkadaşımla restorana gidiyoruz her gün. İmo, yanmal 주세요. Yani Türkçe ne dedim ben? Teyze, bana çorap getir. <laughs> Ya böyle rezillik olabilir mi? Olabilir mi ya? Düşünsenize. Rezalet. Ve benim erkek arkadaşım cool ya. Yemek yemeye devam ederdi. Ya lan bana bir öğret. Bir hayır aşkım o öyle değil böyle diye öğret ya. Hiç öğretmezdi. Böyle yemek yemeye şey gelirdi işte, teyze gelirdi. Pardon ne istemiştiniz falan. O zaman şey derdi, yan, yampa, yampa, yampa çüse falan. Hani o, o zaman söylerdi. Ben böyle aylarca bu yampayla yanmali karıştırdım. Sürekli restoranlara gidip bir de bağırıyorsunuz restoranlarda. Ya, 여기요, 저기요, 양말 주세요. <laughs> So, bana çorap getirin, acil falan diye restoranlarda. Rezalet ya, iğrenç bir duygu ya. Gerçekten yaşadım. Bir de şey var. Yori ile Yuri. Bana diyorlar mesela ne yapmayı seversin? Ben diyeceğim hani e, e, aşçı gibiyimdir. Yemek yapmayı çok severim. E, yori oluyor e, arkadaşlar, yemek yapan, e, yemek yapmak. E, yuri de böyle boy aynası demek. Yani hani odaya konuluyor ya boy aynası. Ya e, ben yuri diyorum. Şimdi beni camcı zannediyorlardı. <laughs> Aynacı, ayna yapan kişi diye herhalde düşünüyorlardı. Ben işte böyle yarım yamalak kendimi anlatıyordum. İşte yemek yapmayı çok severim. Hani o öyle söylediğimi zannederek. O da diyor böyle şey diyordu. Ha benim de odamda aynı şey cam, <laughs> cam aynası var falan. <laughs> Rezalet ya. Ya bir de böyle çip ve çip olayları vardı. Cips anlamlarında. Cipsi da diyorlar ama böyle çip dedikleri de oluyor bazı böyle yaşlılar falan. Onda da çok zorlanmıştım. Ya benim böyle şey bayağı kelimede zorlanmıştım çünkü çok benzer kelime var. Mesela anyon merhabayla ankyon mesela gözlük, o da çok benziyordu. Onu da bazen karıştırıyordum. Ee, krimle kirim vardı.
Resimle yağ falan. Böyle e, gerçekten zor e, kelimeler var ya. Yani kelimeler zor değil aslında, çok benziyor. Mesela küçük bir daha anımı anlatıp videoyu kapatacağım. E, ben doktora gittim. E, çok griptim. Hani küçük e, klinikler oluyor Kore'de. Büyük bir hastane değil. Şey diyeceğim işte hani 의사 선생님 어디 계세요 demem gerekiyor. Yani doktor nerede? Ben ıyca diyordum. Sandalye nerede? Bana sandalyeyi gösteriyordu insanlar. Oraya oturabilirsin <laughs> falan. Sandalye nerede diye bağırıyordum hastanede. Ya işte o yüzden hep ben takipçilerim bana yazanlara söylüyorum. Korece öğrenmeden gitmeyin arkadaşlar. Gerçekten çok büyük e, dram ve gerçekten çok rezil oluyorsunuz ya. Ya Korece öğrenin gerçekten. Çok rezalet bir şey ya. Düşsenize ya. Yani iğrenç bir şey. Özellikle böyle of bu aileler maileler beni gerçekten çok geriyordu. Arkadaşlar bugün sizin için komik, benim için trajedik olan anılarımdan size bahsettim. Eğer buna benzer anılar e, gelmesini isterseniz bana lütfen yorumlara yazın. Hepinizi seviyorum. Bana abone olup beni desteklerseniz de çok sevinirim. E, hepinizi çok seviyorum. Saraneo. Sol burası mıydı? Evet.